Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Efe ile beraber Hunger Games oynayacağız. Merhaba Efe.
Merhaba Batu.
Hunger Games yani oynuyoruz yani.
Bunlara bölüm bölüm çekeceğiz Hunger Games'i.
Ne yapıyorsun oğlum? Şarjımı çıkardı ya. Salağa bak. Hasan da bu arada YouTube'la ilgileniyor.
Aynen, size çok güzel bir intro yapacağım inşallah.
Ben aşağı düştüm. Kazarak.
İnşallah size çok güzel bir intro yapacağım. İlk introlu videoyu inşallah bu gece atarım. Bu gece izlemede kalın. Ne diyeyim?
Lan hiçbir şey yok be. Her şeyi aldılar.
Ne? Oyunda dev hata var. Heh, aldım Allah şükür.
Oğlum bu ne lan? Kılıç kılıç. Fuck a bitch.
Gel sen altın kılıç verin Batu, aşağıdayım.
Ha? Savaşıyorum ben.
Adam hack açmış.
Hı.
Bir vuruşu 4.5 can götürüyor.
Gel lan buraya. Öldün mü?
Öldürüyorum birini. Öldürdüm.
Aşağıdasın değil mi?
Evet. Çabuk gel.
İndim.
Yanıma gel yanıma.
Birisini öldürüyorum.
Kılıç attım.
Dur şunu öldüreyim. Öldürdüm. O pantolon. Ha. Oh. Ha gel, bana zincir pantolon verdi.
İki kılıcım oldu.
Zincir pantolon var. Oha oha. Öleceğim öleceğim öleceğim.
Ölme kanki. Git o zaman, kaç kaç.
Nasıl kaçayım? Arkam dolu.
Burayı terk et Batu, burayı terk et.
Öldürdüm.
Öldürdüm, ben öldürdüm oğlum.
Ha sen mi öldürdün? Kanka üst versen ben sana altı vereyim.
Benim altın var, atıyorum. Atamıyorum. Attım. Gidiyor, arkanda gidiyor.
Gel lan buraya.
Gel babana. Gel üste çıkak.
Gel alt vereyim.
Yok yok, benim var.
Hayır oğlum şey zincir alt.
Üste çık üste. Tamam, üste çık. Sen giydin değil mi üstünü?
Giydim.
Oyunda hata var. Ben de giydim. Evet, çıkarmış oradan. Abi bir şey koymuş sağ olsun. Pasta pasta pasta. De yiyemiyor mu? Allah Allah şükür.
Ben koydum o pastayı.
Bak bak bak.
Gel buradan çıkak, geliyor mu? Batu.
Evet arkandayım. Ya kapa çeneni Hasan.
O bina var burada hemen.
Video çekiyoruz şurada. Kediyle oynuyor miyav miyav miyav.
Sanki ben video çekmiyorum.
Bu kapıdan git Batu, birileri var. Ya birisi mi var, birileri mi var, birileri var.
Tamam.
Chest var şurada. Yemeğe ihtiyacım var.
Al sen onu, ben içeri dalıyorum. Oo, diamond atlı.
Öldür öldür.
Yok değilmiş. Ne var? Kızmış bir daha. Gel lan buraya. Aa, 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 ölüyorum.
Kaç kaç kaç.
Gel gel gel, arkanda arkanda.
Ben de ölüyorum.
Fuck bitch.
O kadar sert vurdu ki.
Ay yarım canım var.
Git git kaç. Kaç sen.
Kaçıyorum yukarı.
Ben de kaçıyorum. Kaç Batu, en üstte çık. Burada chest oldu değil mi? Çık çık kaç.
Saklandım ben şu an.
Mal yazın gözüküyor.
Tamam, şimdi gözükmüyor.
Batu'yu öldürse.
He?
Çakmam oldu yes. Kanka üste gel, ateş yapacağım her yeri. Çıkamayacak. Ateşle çevireceğim.
Ah bir kişi geliyordu.
En üste çık.
Geliyorum. Geliyorum. Geldim.
Yanında mısın? Gel.
Neredesin lan? Ha buradasın.
Bekle. Tamam çakmam gitmiş. Dur gidip alayım geleyim ben, bekle.
Şunu öldürelim gel ya.
Oldukça ölmemeye çalış Batu.
Ne?
Oldukça ölmemeye çalış.
Kanka kafalık lazım.
Gel chest'te var.
Kafalık ve ayaklık.
Chest'te var.
Tamam geliyor. Şu chest'te ne var? Oh ayak.
Çakmak var mı orada?
Yok.
Çakmam gitti ya.
Yay var, yayı al.
Bende ya var.
Yay aldım. Ekmekleri alalım.
Batu bir üste çıkıyor sanırım.
Bir bak üstüme çıkıyor.
Hı, çıkmıyormuş.
Bir dakika.
İki kişiyi kovaladım lan.
Hasan.
Hasan cıvıtıyorsun ama.
İnadı ne yapıyor salağa bak ya.
Sus lan.
Bir gün elimde kalacak bu çocuk.
Sus lan. Şey yapıyorsun.
Hasan tamam cıvıtma. Bot sen de. Merdivenden çıkıyor değil mi?
Hı. Ne vardı?
Bir şey yok ya pek. Aa Batu buradan kat kat inemeyiz.
Giyiyorum. Ne?
Yok yok bir şey. Bakalım tepeden bakalım. Nasıl gözüküyor? Düşüyordum ben. Kat kat inmeyi deneyek mi?
Tamam.
Allah'ım yanlışlıkla oldu. İnilmiyor. Mecburen merdiven. Merdiven nasıl girdik biz? Heh. Hoppa.
Nereden indin lan? Ha şurada. Birisi geliyor.
Geleceği varsa göreceğiz ama nerede? Alttan mı geliyor?
Aynen.
Gel dövek.
Tamam geliyor.
Sorun var kardeş. Gel. Gel la gel. Gel gel gel. Korkma. Vuruyor değil mi?
Aynen gel.
Bana vurdun yanlışlıkla. Ah geldi göz hastası. Batur.
Oğlum canım yok ya. Ne bana vurdun.
Yanlışlıkla sana vurdum ben.
Evet.
Dur şunu öldüreyim.
Lan oğlum. Hadi öldür onu da. Bir öldüremedin Efe ya.
Oğlum ne biçim kaçıyor?
Aha öleceksin. Efe kaç. <laughs> Öldü ya.
Vay, kaçarken yakaladı valla.
Ah, ne yapıyoruz? Bir daha mı oynuyoruz? Ama zaman yok. 9 dakika.
O zaman video burada bitirelim bence.
Evet arkadaşlar.
Beni görüyorsun değil mi? Zombiliyim ben. Bana bak şimdi. Gel biraz parkur yapak ya.
Tamam.
Şuradan şuraya atlayamam. Ama buradan buraya atlarım. Hadi be. O bura nereye çıkıyor lan?
Lan.
Ben bir yere çıkmaya çalışıyorum.
Oğlum ya.
Aa parkur. Gel gel. Dur. Oo sıcacık. Oo sauna müthiş bir şey ya.
Oo.
Oh rahatladım.
Of, kıza bak be.
Şşş.
Merhaba, tanışalım mı?
Lolo çık lan benden. Lolo. Hadi. Bal kabağım mermi.
Tanışalım bebeğim. Bebeğim tanışalım mı?
Bal kabağım mermi.
Bebeğim tanışalım mı?
Şşş. 1D4 life. Merhaba. Oh bu sevgiline sarkayım. <laughs> Lan benim sevgilim kaçıyor.
İşte lan <laughs> yavaş. Merhaba abi.
Parkur yapıyor. Kaç kaç. Sevgilimi yakalamaya gidiyorum ben.
Of, iyi bacakları varmış ha sevgilimin. Kaçma gel buraya.
Aa sevgilim düştü benim. Onu bekliyorum ben.
Kaçma gel buraya sevgilim.
Oh, lan! Yaptım dedim. Sevgililere bak be. 3 tane sevgili var burada. Kop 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 kızlar. Kızlar. Bütün kızlar toplandık. Lan ikisi düştü, biri kaldı. Aleyna. Oo 4 kişi. Lan ikisi gitti. 2 kişi. Kızlar. Elle yazmış. Seni uyanık seni.
He.
Hay yazdı. Merhaba dedi. Hello motherfucker. <laughs>
Gel lan buraya kız. Benden kaçıyor. Benden kaçacağım varsa göreceğin de var.
Eski seni sevmedim.
Ne yapıyorsunuz kızlar dedim. <laughs> Haydi sonra. Lan.
Hı?
Benim aşçı kız oluyor nedense.
Ne?
İyiyiz erkek. <laughs> Tek kız olmuşlar.
<laughs>
Kafeye gel. Uuu, beni çağırıyorlar Batu, ben gidiyorum.
Ben de geliyorum. <laughs> Ne?
Ya gelme. Aa.
Neredesin lan?
Koşu koşu gidiyorum.
<laughs> Kafe nerede lan?
<laughs> Kafe. Kim yazmış bana? Night.
Ha kafe ha.
Oh. Oh. Numaranı ver diyeceğim. <laughs> Ben bebeğim. <laughs> Bakalım ne yazacak, çok merak ediyorum. Neden? Dur. Yalandan öyle yapıyorum. Tabii ki de böyle bir şey yapmam da.
<laughs> Ses gibi bir şey.
<laughs> Beni yaz. İzmir'deyim. <laughs> Tabii şaka yapıyorsun şimdi arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Çıksana lo. Vermeyeceğim dedi.
Seni daha tanımıyorum.
Tamam. Siktir. <laughs>
<laughs>
Bu benim için biraz acı ama. <laughs> Çok duygulandım şu an. Aa, gitti kız. Sen ona mı yürüyorsun lan?
Hı?
<laughs> Ona mı yürüyorsun yoksa? Kızlar kafe. Geliyorum Batu. <laughs> Kendim kız gibi hissediyorum. Dur.
Otura oturacağım.
Gelin çay çek, gerçekten oyun attı. <laughs>
Lan o ne ya?
Neyse arkadaşlar, bu bölümden sonuna gelelim. Hunger Games'in 3. bölümünde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.